Doğum günün kutlu olsun aşkım.
Teşekkür ederim canım. Harika. Evet arkadaşlar, YouTube için videomuz Romantik Eski Taksi. Bizim taksi şoförümüz dün de denk geldik. Bugün de hep böyle romantik müzikler açıyor bize. Değil mi?
Aynen öyle, evet.
İki gün üst üste.
Bu saatleri zannediyorum trafik oluyor ama.
Evet. Aynen. Dün de denk geldik. Çok garip bir şey değil mi ya?
Aynen.
Aynı taksiciye. Hep böyle YouTube'dan müzik açıyoruz. Şimdi merkeze gidiyoruz bakalım.
Arkadaşlar şu buraya yukarıda geldik.
Alt tarafı açık olduğuna göre açık.
Üst tarafta oturmaya hedefleniyoruz. Bakalım. Umarım
Manzaralı güzel bir yer değil mi?
manzarası güzel olur şu saatte ve açık olmasını istiyoruz. Hadi bakalım. İzleyelim. Are you excited?
Ya.
Şaraplarımız geldi. Bence bir şerefe. Hmm, thank you.
Thank you. Nasıl onu?
Çok iyi.
Yani bu.
Yemeğimiz geldi. Şöyle.
Şöyle bir dakika. Böyle böyle. Servis. Resmen dans ediyor. Değil mi?
Hı hı.
Çok güzel gözüküyor. İnşallah tadı da öyledir değil mi?
Hı hı.
Şöyle tamam. Oo, et yumuşacık yalnız belli.
Evet.
Bıçağım nerede benim? He.
Şurada. Tadına bakman lazım.
Ojakuri with beef. Yani ojakuri with şey yani ne diyeyim, dana değil mi?
Hı hı.
Harika. Sadece burada alışacaksınız. Her şeye kişniş koyuyorlar. Bunda da değil mi? Ulan tatlıya koymadıkları kaldı bir tek ya. Çok iyi.
Afiyet olsun.
Çok çok iyi. Et mükemmel.
Dediğim gibi geldi. Pizza şeklinde ama aslında kapalı pide gibi. İçi böyle kaşarlı, tereyağlı. İlginç ve çok güzel bir şey. Bakalım tadımını yapacağız bunun da birazdan.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz artık karanlık oldu. Güneş batmaya da gelmiştik zaten. Bayağı eğlendik. Güneş neredeyse saat dokuz gibi battı. Yemeklerimiz de çok lezzetli olduğu için görüyorsunuz. Yani kendiniz görmüş olursunuz.
Şöyle.
Fazla ek yorum yapmayacağım. Tabii ki de yemek türlerimiz.
Yani puanlama burada diyorsun değil mi?
Evet, aynen öyle.
Şu.
Bitmesini ne demek olduğunu siz de anlamış oluyorsunuz. Devam edeceğiz. Bakalım.
Hadi bakalım, gece uzun. Devam. Mottomuz neydi peki? Anı yaşıyoruz, anda kalıyoruz. Okay, let's go. Hello.
Hi, we're back. Give me the
Here, my lady.
Biz hazırız.
Hazır mıyız?
Bugünkü kombinimiz bu şekilde hazırız.
Ne diyorsun?
Bence. Kombin bu şekilde.
Evet.
Doğum günün kutlu olsun.
Don't ever change for anybody. Don't ever trade your soul. Don't even listen to him. He don't know nothing at all. Try not to get too involved. But really it's breaking my heart. How you keep changing for him. Never forget who you are.
Doğum günün kutlu olsun aşkım.
Teşekkür ederim canım.
Neredeyiz?
Piyazza'dayız. Pizzamızı söyledik.
Hı hı.
Şarabımızı söyledik. Şimdi
Gelecek. Görüyorsunuz.
Takılıyoruz.
Yeni yaşın için bir şey diyecek misin?
Niye?
Yeni yaşın.
Tabii ki de daha sabırlı, daha sakin, daha mutlu ve daha sağlıklı bir yaşam diliyorum kendime.
Hı hı.
Sabırlı, sakin, sağlıklı, mutlu.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim ve yanımda hep sen ol istiyorum. Her saniye.
Tamam. Her zaman.
Tamam.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum bir tanem.
Yemeklerimize gel. Nasıl gidiyor peki doğum günü?
Pizza geldi. Bence pizzayı çek. Teşekkürler.
Vegetarian pizza. Teşekkürler.
Teşekkürler ne demek ya?
Bakalım.
Bizdeyiz hanımefendi.
Ladies first. Okay.
As always ya. Şu şaraba dikkat etsene.
Yardım edeyim mi?
Peçete.
Teşekkürler.
Resim çekmek istiyorsan hemen çekebilirsin tabii ki de. Şöyle hatta.